Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geri döndüm. Çünkü vloglara bu kanalda güzel destek gelmiyordu. Ben de tekrar Brawl Stars çekmeye başladım arkadaşlar. Ve beş bin abone olduğumuz için Supercell partnerliğine başvurdum. İnşallah onaylanır. Onaylanırsa güzel kostüm çekilişleri falan yaparız. Evet, oyuna beş ay sonra oyuna girdim arkadaşlar. Brawl Stars çekmeyeli tam tamına beş ay olmuş. Geçen bir canlı yayında girmiştik arkadaşlar. Zaten canlı yayında çok bir şey yapmadık. Ama videomuza başlamadan önce geri dönüşümüze özel güzel bir like sayısı bekliyorum. Lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle hemen ee, şeylerimizi toplayalım. Jeton muydu? X P olmuş. X P'lerimizi toplayalım. Evet, bunları topladık. Dükkanda bir ücretsizimiz var. Hemen bunu alalım. Şöyle gelelim. Bu arada yurtta çektiğim ilk Brawl Stars videosu. Bundan sonra evde çekerim artık. Öyle düşünüyorum galiba. Yani yurtta tekrar Brawl Stars videosu gelmez diye düşünüyorum. Bu arada bu videodan sonra bir tane daha vlog gelecek arkadaşlar. Gerekli açıklamaları o vlogda yapacağım. Ondan sonra bu kanalda Brawl Stars'a devam edeceğiz. Şöyle, evet, bu karakter yeni gelmiş arkadaşlar. Geçen canlı yayında aldık. Larry ile Levri. Evet, bunu da bayağı beğendim. Hatta bununla oynayalım sizinle. Oyun bayağı değişmiş arkadaşlar. Brawl Pass falan değişmiş. Artık elmassa alamıyoruz. Mecbur para yatırmamız gerekiyor. Bu sezonu değil de sonraki sezonu alırız muhtemelen. Zaten on beş gün kalmış arkadaşlar bunun bitmesine. Şuradan o star hediyelerimiz var. Bunları açalım. Hatta dur. Şöyle. Şuradan kredimizi toplayalım. Evet, bu kadar. Şuradan açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. İnşallah. Evet arkadaşlar, efsanevi geldi hemen. Gerçekten e, güzel bir şans oldu. Hadi bakalım. Oo arkadaşlar, ne çıktı? Yeni savaşçı Charlie'yi açtık arkadaşlar. Evet, çok şanslıyız gerçekten. Geri dönüşümüze özel böyle bir jest yaptı oyun bize. Şöyle hemen diğer star hediyelerimize devam edelim. Şöyle bundan Ender olsun. Bu arada hala akıllı tahtada kupa kastım videoyu izlemediyseniz kartlar kısmından mutlaka izleyin. O videomuz tekrardan uçuşa geçti arkadaşlar. Daha çok uçurmalıyız o videoyu. Destansı. Evet, şu yedi, bunu da açalım bakalım. Ender çıktı. Olsun arkadaşlar, birinci star hediyemizden çok güzel bir karakter aldık. Onunla da şimdi oynayacağız. Şöyle bundan da Ender. Şu altınımızı da alalım. Şurada da bir beş yüz güç puanımız var. Evet.
Evet arkadaşlar, star hediyemiz bitti. Şimdi maça girelim. Şuradaki star hediyelerimizi açalım. Ee, hangisiyle oynasak ya? Evet arkadaşlar, ben Charlie ile oynamak istiyorum. Şöyle Charlie'mizi biraz da yükseltelim. Kaç yaptık? dört beş seviye. Şöyle altı seviye, hatta yedi seviye yapalım arkadaşlar ve seçelim. Yeni gizemli karakter. Bunu da ilk defa görüyorum. yetmiş üç karakterimiz oldu. Tekrardan hesabı maxlamamız lazım. Yeni efsanevi falan gelmiş Kit. Bunu da açarız inşallah. Bu karakterimiz var. Bunu hatırlıyorum. Bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bunu karşımda gördüğümde çok kötü oluyorum. Pearly. Bu güzeldi. Vloglara yeni bir kanalda devam edeceğim. Sonraki videomuzda yeni kanalımızı tanıtacağım. Evet. Vloglarımı izlemek isteyenler de o kanala gelirler. Şöyle arkadaşlar, bakalım nasıl sıkıyormuş. Şöyle güzel gibi bakacağız. Şu yükümüzü alalım. Tek atışı var. O birazcık kötü gibi. Şöyle Cin'i aldık mı? Aldık arkadaşlar Cin'i. altı savaşçı kaldı. Bu arada bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. iPhone on beşimizi kamera olarak kullanıyorum şu anda. Şöyle Gale'ı da aldık. Şurada bir tane Janet var. Janet of erişmedi be. Ultisi nasıl bir şeymiş? Ulti de erişmedi. Şöyle arkadaşlar Janet'ı da aldık. Zaten sıfır kupa olduğumuz için çok kolay. Dostum gel sen şöyle Lu. Yakından da uzaktan da aynı mı sıkıyor? Bir bakalım. iki bin kırk sekiz vurdu. iki bin yüz yetmiş altı. Aynı vuruyor galiba. Onu da aldık ve birinciyiz. Star hediyemiz geldi arkadaşlar. Star hediyemizi hemen açalım. Şöyle hadi bakalım, inşallah güzel bir şey verir. Destansı gizemli. Gizemli verdi arkadaşlar. Hadi bakalım. Güç puanı verdi. Güzel. Evet, oyunu açıkçası özlemişim. Oyun bir son zamanlarda tekrardan toparladı gibi. Evet, inşallah Supercell partneri oluruz. Ve güzel çekilişler falan yaparız. Şöyle Shelly'yi aldık. Normalde Shelly beni alacak diye düşündüm ama alamadı. Hala like atmadıysanız lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like'larınız çok önemli arkadaşlar. Brawl Stars'ın devamı için. Şöyle ultimiz, o ultimiz bu işe yarıyor. Yumurta yapıyor onu galiba. Güzelmiş. İlk defa kullandık ultimizi. Şuradan bir pearl geldi. Şu pearl'ü alalım. Aldık arkadaşlar ama az kalsın ölüyorduk. Bu arada fare sesi geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Ona yapabilecek bir şeyim yok şu anda.
Şurada bir karakterimiz vardı. Frank. Lan öleceğiz. Ah be. Bu hatayı nasıl yaparsın Berat? Üçüncü olduk. Bu arada kazanma serisi diye bir şey çıkmış. O da harika olmuş. Evet arkadaşlar ya. Gerçekten özlemişim. Oyun sarıyor gibi. Kazanma serisi falan da güzel olmuş. Şöyle. Poco'cum. Ah Poco'cum ah. Bizi alacaksın bak şimdi. O kötü olacak. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Allah Allah. Ne güzel kolay kolay devam ediyorduk. onuncu olduk. Evet arkadaşlar şöyle hemen yüklerimizi toplayalım. Charlie. Bedava yükleri severiz. Hemen alalım. Dostum ne yapıyorsun? Sakin ol dur. Heh, tamam. Tamam tamam tamam. Ah be lan, bunu yapmamam lazımdı ya. Kötü kullandım ultimi. Şöyle aldık onu. Hesaplaşmaya kaldık. Hadi bakalım Nita mı? Nita gel bakalım. Buna yaklaşmayacaksın çok ya. Birinci olduk arkadaşlar. Brawl Pass'te böyle fazla star hediyesi olması çok güzel olmuş. Yani kutu niyetine açıyoruz onları. Ama tabii ki kutunun yerini tutmuyor. beş ay sonra Brawl Stars. Biraz da şeyle oynayalım ya. Larry ve neydi o? Adını unuttum karakterin. Chuck. Chuck gel buraya dostum. Chuck'ı da aldık şöyle. Chuck mıydı neydi? Biraz karakterlere hakim değilim. Tekrardan öğreneceğiz. Şurada bir Pearl'ümüz var. Pearl. Aldık mı onu? Ah be, doksan iki canı kaldı lan. Alacağız şimdi onu, merak etme dostum. Şöyle bir yonca. Tuttu be. İşte bu arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık. Karakter uzak ya. Yakından sıkmayacaksın. Yakından alabiliyorlar. Nerede bu? Diğer kara savaşçı. Allah Allah. Bir yere pustu. Heh. Rosa. Rosa nereye kadar kaçabileceksin ki dostum? Lan. Şöyle arkadaşlar yine birinciyiz. O zaman karakterimizi değiştirelim. Star hediyemiz geldi muhtemelen. Evet, açıyoruz destansı. Efsanevi arkadaşlar, hadi bakalım. Yine efsanevi geldi. Ne çıktı? Spike'ın yıldız gücü gübreli. Spike'ı bu arada çok severim. En sevdiğim karakterlerden biridir. Şöyle buradan da geldi mi? Geldi. Hadi bakalım. Ah be Ender. Hemen öyle efsanevi gelmez Berat. Yani.
Şöyle biraz da Larry ile Lavri ile oynayalım. Evet arkadaşlar, bu da Barley gibi böyle bomba gibi bir şey atıyor. Bu karakteri de bayağı beğendim. Bu arada bu maçtan sonra size kulübümüzü göstereyim. Kulübümüzü tekrardan canlandıralım arkadaşlar. Kulübümüz ölmüş bitmiş derken bu ne ya? Ah be. Kit mi o? İlk defa oyunda karşılaştım. Ve kötü oldu. Neyse, şu kulübü bir göstereyim arkadaşlar. dokuz kişi kalmışız. Kulüp etiketimiz burada. Hemen bu kulübü bir canlandıralım. Tekrardan otuz kişi yapalım. Sizleri kulübümüze bekliyorum. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza başladık. Şuradan bir Carl geliyor. Carl'ın da kostümü. Kostümü de ilk defa görüyorum. Cadılar Bayramı şeysine özel bir şey mi yoksa o ya? Şuradan eş geliyor. Şu eşi aldık mı? Aldık dostum be. Şuradan da bir Colt var. Colt'u da şöyle alır mıyız? Şöyle aldık mı Colt'u da aldık. Çok güzel bir şekilde şöyle. Oo. Lavri mi bu? Lavri. Hadi dost. Oo, saklanıyor maklanıyor bir de ha. Bayağı akıllı bir şey arkadaşlar. Yani. Ve birinci olduk. Diğer de, diğeri de intihar etti galiba. Şöyle görevimizi tamamladık. Tekrar oyna diyelim. Buradan bir Hank geliyor. Hank'cim alamazsın sen beni. Aa, alamayacaksın derken Colt aldı ya bizi. Tekrar oyna deyince olmuyor arkadaşlar bu iş ama yine diyeceğim lan. Bu arada büyük ekrandan oynaması da gerçekten sarıyor. Telefonda küçük ekranda sarmıyordu. Telefonda da sarıyordu da. Bilgisayarda bir ayrı. Şuradan bir bul geliyor. Şöyle alın siz. Lavri. Levri. Levrime bak sen benim be. Levrim be adamım be. Bak bak geri meri dönüyor. Allah Allah. Oğlum çok güzel lan. Vallahi. Karakteri falan buluyor hemen. Al bakayım şöyle, adamım benim lan bu. Evet, çok güçlü bir karakter arkadaşlar bu. Buna duyduğuma göre nerf gelmiş. Yani düşürmüşler özelliklerini. Bu karakter bayağı güçlü arkadaşlar. Gerçekten beğendim. Çok hoşuma gitti bu karakter. Bunu kasarım ben. Şöyle aldık mı seni? Al, alamadık. Aldık lan. Oğlum bu karakterin ikinci patlayışı bizi öldürdü. Karakter öyle bir karakter. Ve arkadaşlar yine görevlerimizi tamamladık. Hadi bakalım star hediyemiz geldi mi? bin dört yüz yirmi yedi Jet X P geldi. Bir maç kalmış arkadaşlar. O maçı da yapalım bari ya. Ama bir tane star hediyemiz var burada. Bunu açalım. Süper Ender. Güç puanı geldi.
Çakı açmamıza da çok az kaldı. Şu Miko da yeni arkadaşlar. Bu da ne zaman geldi bana bilmiyorum. Yayında gelmiştir. Bir de bununla oynayalım. Lan oğlum bu nasıl bir karakter ya? Unutmuşum bunu. Ben bununla çok kötü oynarım. Çünkü bu tür karakterleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Mortis de başta olmak üzere. Bunlarla oynayamıyorum. Ama inşallah bu maçımızı kazanacağız. Gel bakayım dostum. Bu El Primo da bizim için sıkıntılı bir karakter. Şöyle. Lan oğlum. Ah be. Öleceğiz lan. Öleceğiz. Kaç. He. Kaçacağız bu maçta. Yapacak bir şey yok. Ya siz birbirinizi bir alın. Ben bir su içeyim. Evet arkadaşlar, hesaplaşmaya kaldık. Bakalım bu Pam bize neler yapacak. Şöyle dostum gel. Bunun ultisi nasıl bir şey? Hadi of lan lan lan. Lan çok bir işe yaramadı be. sekiz yükü var adamın. Bu adam bize neden sıkmıyor? <laughs> Adamla şu an dalga geçiyoruz ya. Oğlum sen bize neden sıkmıyorsun lan? Şöyle son star hediyemizi de açalım. Hadi bakalım be, Süper Ender. O zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Bu videomuzda tekrardan Brawl Stars'a döndüm. Geri dönüşümüze özel çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. O zaman yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.